Herkese merhabalar. Bugün Clash of Clans İyi Saldırılar bölüm iki. Bugün sizlere <laughs> iyi bir saldırı yapacağım. Gördüğünüz gibi ordu kampımda on beş tane altıncı seviyede yüz yirmi dört tane okçu ve sekiz tane duvar patlayıcısı var. Büyülerim bakalım. Gördüğünüz gibi büyülerim üç can, beşinci seviye ve bir tane hız büyüsü bulunmaktadır. Ve size bu hafta ki savaşlarımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yüz elli dokuz bin altın ve yüz elli bin iksir. Gerçekten iyi bir ganimet kastım bu hafta. Şöyle gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş dokuz bin altın ve üç yüz yetmiş dokuz bin iksir. iki yüz yetmiş bin, iki yüz otuz sekiz bin, yetmiş yedi bin, iki yüz altmış dokuz bin. Gördüğünüz gibi tekrar mevcut değil galiba, oyun güncelleştirme yapılmış. Şimdi size saldırı göstermek istiyorum. Gerçekten çok kasıyor bilgisayar, bunun sebebini hala çözemedim. Yeni telefon aldım. S beş. Ah, bu köy hani altın güzel. Evet. Evet, bu köye girmek istiyorum arkadaş. Fena değil altın, gireceğim bu köye. Hangi köşeden girsem diye bakıyorum. O köşeden girmeyi tercih ediyorum çünkü. dört havanlı köy. Evet. İlk olarak hiç şey yapmadan, yani bizim normal bu Çinler hiç belli olmaz. Klan kaleleri hep dolu oluyor genelde. Bir şöyle bir temizleme niyeti gönderelim. on beş devimizi göndermiş, iki tane topçu. Gerek kalmaz zaten. Ve arkadan destek amacıyla okçularımız. Ve şu ortaya dönmenizi istiyorum. Hayır, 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 hayır. Patlatın, evet. Evet, şimdi aa, barbar kralımız yok. Yani çok berbat bir şekilde kasma yapıyor. Ve taş şuraya yine bir cam büyüsü atmamışım. Daha bu anasını soktuklarımın. Niye ben de taş şuraya bir cam büyüsü attım o zaman? Pat. Onlar geberecek zaten beni de. Gerçi istediğim gibi hiçbir savaş saldırı olmadı. Ve okçu kraliçemizi gönderelim. Amacım sadece altını almaktı. Altın deposunu benim patlatacağız. Bu kadar bir saldırı olmadı zaten. Ama altın almak istiyorum gerçekten.
Ve altın aldık. Bu köy yüzde yüz gider mi? Aslında gider bu köy. Asıl biz atılırsa. Siktir. Köy yüzde yüz yapalım bari ya. Evet. Son bu da gitti. Okey. Yüzde yüze gider. Evet, gördüğünüz gibi yüz seksen kaç küsür bin altını aldık. Ve yüzde yüz yapacağız. Gördüğünüz gibi okçularım doksan beş. Okçu için gerçekten bu özellikle uzaktan çok iyi bir şekilde vuruş yapıyor. Ve gördüğünüz gibi pat, işte bu patlamadan. Ve gördüğünüz gibi yüz seksen iki bin altın ve otuz iki bin iksir ve üç yüz on kar iksirle bu savaşı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bunları söyle, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar dilerim.